Türkiye'nin kapsamlı hava savunma sistemi için kritik adım atıldı. Hedef Çelik Kubbe projesinin hayata geçmesi. Bu sistem en alttan başlayıp en uzun menzile kadar yapay zeka destekli bir kalkan sağlayacak. Gök vatanda kuş uçurtmayacak.
Yerli ve milli savunma füzeleri birbirine entegre edilecek. Tespit uyduları da sisteme girecek. Gökvatan Çelik Kubbe'ye emanet olacak. Türkiye'nin hava savunma sisteminde kritik bir adım atıldı. Erdoğan'ın başkanlığında toplanan Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde o dikkat çeken karar alındı. Çelik Kubbe projesi kapsamlı şekilde masaya yatırıldı. Türk Savunma Sanayi tarafından geliştirilen Korkut, Hisar, Gökdemir, Göker gibi sistemler Çelik Kubbe içinde bir bütün halinde görev yapacak. Hedef havadan gelen tehditlerin saniyeler içinde yok edilmesi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, ülkemizi her türlü tehdit karşısında çok daha güçlü konuma taşımaya kararlıyız derken Çelik Kubbe projesinin tarihi bir adım olduğunu vurguladı.